Evet. Nasıl buldun? Burada daha güvende olacaksın.
Eyvallah.
Kimdi bu adamlar Jean-Luc? Ne istiyorlardı senden?
Beni Firuze'ye kim yönlendiriyorsa hepsinin parkta çalıştığını düşünüyorum. Babamın gerçek katillerini.
Firuze'den almıştın değil mi bu aklı? Yine sen çıktın taşın altından Cezayir. Nasıl beceriyorsun bu işi?
Ben o taşın altından çıkmasaydım bugün burada oturup konuşuyor olmazdık Rutkay Bey. Siz saf değil misiniz? Bildiğiniz işlerle uğraşın. Mesela bu evde bir kütüphane yok. Tavsiye edeceğiniz kitapları falan söyleyin. Geri kalan tavsiyeleri de biz yeğenimle paylaşırız. Merak etmeyin. Söyle kurban.
Ekabiri aldılar. Şimdi karakolda gelmen lazım.
Ne demek aldılar kurban? Sabit'in işi değil mi? Ekabiri mi?
Ekabiri Sabit'in işi falan da değil Cezayir. İki gözüm, bu bambaşka bir şey. Acil diyorum bak. Gel yetiş hadi.
Ne oldu? Ekabiri mi almışlar?
Sorun yok. Emniyetteymiş. Hallederim ben. Eksik gedik bir şey olursa da haber ver, konuşuruz.
Güzel ev. En azından o kulübeden daha emniyetli.
Sen hangi ara bu kadar iyi silah kullanmayı öğrendin baba? Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne diyorum ben hep? Bir iş yapacaksan önce ilmini öğreneceksin. Öyle silahı belime takıp kifayetsiz bir cesaretle İstanbul'a geleceğimi düşünmüyordun herhalde. Başına gelenleri duyduğumdan beri poligona gidiyorum Jean-Luc. Atış eğitimi alıyorum. Yaptığım her işi önemserim bu hayatta bilirsin. Ama en çok da seni.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.